Herkese merhaba sevgili takipçilerim. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine mükemmel bir güne uyandık. <laughs> Havalar bu sıralar böyle bir yağmurlu, bulutlu, parçalı, rüzgarlı geçiyor yani. Pek de düzgün bir hava yok arkadaşlar birkaç gündür. Mayıs çıksın, Haziran'a doğru inşallah havalar düzelmeye başlayacak yani. Havalar kötü oldu mu bizim şeyimiz de kötü oluyor yani modumuzda. Şöyle sabah kalktık arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Ev o kadar dağınık değil yani. Dün biz yoktuk Esma'yla Aksaray'a gitmiştik ya. O yüzden ev pek fazla da... Hasan! Gel! <laughs> Gel oğlum.
Abi bu ne lan?
Kapat onun sesini, kapat.
Ne?
Hasan da geldi arkadaşlar Kuşadası'nda.
Geldim geldim.
Gel bakayım be. Ne yaptın? Eğlenebildin mi Kuşadası'nda?
Eğlendim.
Tatilini yaptın. Oh, bizden önce tatilini yaptın yani.
Yaptım.
Hah. Kupası şeyini de aldın. Madalyanı yapma lütfen.
Daha.
Daha ne? Daha ne?
Bu ne lan bu ne? Bana bir açıkla bunu.
Aşkım o ne biliyor musun?
Ne?
O senin gibi yaramaz çocukların ağzını kapatmak için bir alet.
Ya bu ne bana bir söyle.
Hasan, damaca var ya aşkım.
He damaca.
Damacaya koyuyorsun.
Damaca yok bizim evde.
Ama ne yapayım, yoksa yok yani, adam hediye.
İstanbul'da çişmeye takacağınız diyor.
Hayır. Adam hediye verdi, hediye. O
He kim verdi?
orada verdiler aşkım, dün telefonu al.
Telefon alınca mı?
Hı hı. Telefon aldım ya dün.
Nerede yaşayı veriyor.
Orada hediye verdiler.
Ben de alırsam bana da verirler mi?
Verirler. Sevdin mi yeni telefonumu? Yalan.
Bana sat.
Yalan söyleme.
Vallahi kırk iki buçuk milyara sat.
<laughs> Dün videoyu geç attım arkadaşlar. O yüzden pek fazla izlenmedi. Çünkü bir de pazar gününkü videoları izlenmiyor yani.
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Allah'a emanet.
Hadi bay bay aşkım.
Ya bir de
Vallahi arkadaşlar şöyle sabahleyin hani şafak operasyonu gibi <laughs> erkencik kalkıyoruz yani. Zaten Umay'ın ağlamasıyla uyanıyorum ben. <coughs> Artık alıştım yani. Bir işe başlasam bir yabancılık çekmem hani sabah erken kalkma konusunda bir sıkıntı yaşamam yani. Sınavıma son yirmi beş gün kaldı. yirmi dört ya da yirmi beş durun. Sinematik modla çektiğim için bazen odaklamıyor. Son yirmi dört gün ya da yirmi beş gün kaldı arkadaşlar. Çok az bir süre kaldı. Çok heyecanlıyım. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Valla e, kötü sonuç alsam üzülür müyüm? Üzülürüm. Ama o kadar üzülmem. Neden? Çünkü ben çalıştığımı biliyorum. E, bir emek harcadığımı da biliyorum. Çok uğraştım, çok ağladım, çok çabaladım.
Bakalım hakkımızda hayırlısı. Ee, ama şunu çok iyi biliyorum. Esma benden daha iyi yapacağını biliyorum. Çünkü Esma'nın matematiği var arkadaşlar. O yirmi matematik çözse kaç milyon sıralamaya girecek. Hani benden kaç bin önde olacak sıralama konusunda. Ben kesin bir milyona yine yakına gireceğimi düşünüyorum yani. Bakalım hayırlısı olsun. Ne diyeyim yani. Neyse, annem gidip gitmeden önce arkadaşlar koyun sağmaya gidiyor ya, şu an saat yedi buçuk sekiz civarı. Annem bir koyun sağmaya gitmeden önce şu evi şöyle güzel bir şekilde toplayalım. Ondan sonra Uma'ya bakacağım. Annem geldikten sonra yemeğimizi yer. Esma ile birlikte denemenin başına çöz otururuz yani. Günlük rutinimiz zaten böyle geçiyor arkadaşlar. Annem gidiyor, koyununu sağıyor, geliyor. Anneme Uma'yı veriyoruz. Ondan sonra öğlen arası yediğimiz yemeği topluyoruz. Hemen e, denemenin başına oturuyoruz yani. Öyle geçiyor günümüz. Neyse, hızlandırılmış bir şekilde yine temizlik yapalım.
Alepla.
Niye ağlıyorsun sen? Esma ablası üzerini değiştiriyordu arkadaşlar. Nasıl ağlıyor? Kendini yırtıyor, paralıyor. Hı? Bak bakalım kızım.
Çocuğum.
Bak. <laughs> Tamam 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 al.
Tamam tamam gel.
Ay bu evin hali ne? Kızlar hemen temizliğe giriştik. Bakar mısınız yani şu evin haline? Yemin ederim tövbe yarabbim, her bir şeyler yerde yani. Esma şu Uma'ya mama içirirken arkadaşlar ben de ortalığı topluyorum. Esma çok pasaklı bir kız olduğu için arkadaşlar her yeri dağıtıyor. Şaka şaka tabii ki de ikimiz de her yeri batırıyoruz yani. Hayat müşterek kızlar. Ben evin her yerini topluyorum, siliyorum, süpürüyorum. Esma da bulaşıkları yıkıyor. Ben bulaşık yıkamayı sevmediğim için evin her yerini temizlemeye razıyım kızlar. Bu arada görüyorum hala videomu beğenmediniz, like atmadınız. Hemen şu an bana abone değilseniz hemen abone olun arkadaşlar. Şu makyaj masasının üzeri her zaman dağınık oluyordu arkadaşlar. Güzel bir şekilde orayı bir düzelteyim. Kızlar buranın kabası bitti. Evi süpürmeden önce, elektrik süpürgeyle çekmeden önce şöyle bir kabasını aldım. Masanın üstü bayağı bir dağınıktı, orayı bir düzenledim. Vallahi birkaç gün sonra yani işte yirmi gün sonra falan şu masa bu komple gidecek aşağıya. Ne oldu Esma? Ee, yatakları falan yeri değişecek. Bu arada kızlar bu odanın boyası çok güzel değil. Şöyle göstereyim sizlere. Ayın yirmi ikisi yirmi üçünden sonra komple her yer değişecek. Parkeler değişecek. Bura içerideki e, kendi dolabımız vardı ya arkadaşlar, biz kendimiz almıştık. Annemgilin yatak odasında kaldı onu. Bir problem olmazsa e, buraya taşıtıracağız onu. Yani işte bir on gün, on beş gün sonra oda komple değişecek yani. Şu an gözünüzde kötü gözükebilir. Örneğin şu yatağın burada ne işi var hani. Gerek yok bu yatağa. Ee, onu alacağız. Şu kapanmayan duvarları inşallah e, kapattırmaya çalışacağız. Kapanmıyor çünkü arkadaşlar. Şu da içerideki dolabın kapağı düştü. Onu da taktıracağız.
Ee, Esma birazdan buraya çeksin. Ben topluyorum. Esma çekiyor arkadaşlar. Komple yani her yer değişecek. Şu an çok kötü bir görüntü var burada. Bunun farkındayım. Ama olsun. Halimize binlerce şükür yani. Ne kötü, ne durumda yani. Ay konuşamadım. Kötü durumda olan çok insan var yani. Halimize şükür. Saat kaç olmuş bakalım şöyle bir. dokuz yirmi sekiz geçiyor arkadaşlar. Anca işte. Ne vardı Esma?
Bir şey yok.
<laughs> Söyle söyle, çekinme babyse. Söyle, konuş.
Sonra.
<laughs> Hadi yap. Ay bu halı vallahi benim gözüm yoruyor ya.
Evet, ben çok beğendim.
Siz neden böyle bir halı tercih ettiniz?
Ben tercih.
Bunun siyahını böyle bir normal bir şey alabilirdiniz hani. Heh. Gold yürüyüşü. <laughs> Power. Ay havalar ısınsa da şu elektrik sobayı bir dışarı bir fırlatsak ya. Yeter artık, evde kalabalık yapıyor. Arkadaşlar bu arada az önce söyledim ya parkemizi falan değiştireceğiz diye. Çocuk odasının. Bu parkeden yaptırmayı düşünüyoruz Esma ile. Güzel değil mi Esma? Bunu yap.
Biraz açık rengi de olabilir, bu da olabilir.
Yok ya bu iyi iyi. İyi iyi bu. Bunu, bunu bozmayalım yani. Ben oturma odamızın yeni halini çok seviyorum arkadaşlar. Önceki hali cidden çok kötüydü yani.
Bir sürü kağıt gelmiş şunun altına.
Allah Allah, nereden geldi acaba? Pazara gideceğiz mi?
Gene boyum gitme ortaya.
Tut.
Ay. <laughs> Çok güzel.
Ay, yatağımız yokmuş.
Ne?
Yatağımız yokmuş.
He, yatağımız yokmuş. <laughs> Nerede yatıyoruz bu zamana kadar kız biz?
Aa, tabii ya.
Orada da tanıdık biri yazmıştır.
Yatağımız yok. <laughs> Ay falan. Almanı düşünüyorsunuz yazmışlar da biri. Onu konuşuyoruz Esma'yla. Bu tamam Esma orada da var, onu nasıl alacağım ama? Biraz daha uzakta o.
Şey, kanepeyi biraz şöyle çek.
Dur bekle. Ay yemin ederim şey uğraş.
Tamam. Halının üstünden de bir kere daha geçeyim.
Aynen bir kere daha sen geç çünkü tozlandı gibi. Bunu içeri götürüyor, şunu da götürüyor.
Götür onu. Şunu da al. Bay bay. Koş içeri. Onur'un beğenmediğine bakmayın. Ben çok beğendim halımızı. Hem de bu fiyatı kim alıverir kız? sekiz yüz lira nedir?
Ne?
Halı.
Aynen. Güzel, sekiz yüz liraya halı mı kaldı kızlar? Doğru söyleyin hani.
Aynen. altı bin liraya almıştık diğerini.
Aynen. beş bin beş yüz müydü?
Hem de köşesi de yırtıkmışmış. Görmemişiz şurası böyle.
Ay, pazara gideceğiz mi?
Gideceğiz.
Ben de gelmek istiyorum o zaman.
Tamam. Hepimiz gidelim arabayla.
Yani bebek arabasıyla.
Arabayla mı? Ay bu arada hala ben araba kullanmıyorum kızlar. Hani kullanmaya başladım.
Hadi bizi pazara götür.
Ehliyet yazıl yazıldım ben ama gitmiyor.
Artık git bence. Zaten kimliğin onaylandı.
Ama sınavdan sonra sınavdan sonra biliyorsun işe gitmeyi düşünüyorum, çalışmayı. Ne yapacağım o zaman? Beyanım kalmaz.
Zaten üniversiteye gideceğiz sonra da.
He.
Anca üniversiteden sonra alırsın onu.
Anca üniversiteye gidersem arkadaşlar bence orada yazıl, yazılayım yani. Çünkü ben dur, durmuyorum yani. Durmayacağım kasabada, gideceğim. O yüzden yani.
İnşallah beni de götürürsün çalışmaya.
Söyleyeceğim ben işte. Ee, Esma'yı da götürmeye çalışacağım arkadaşlar. O da üniversite başlamadan önce böyle bir ihtiyaçlarını falan alsın. Onu da götürmeye çalışacağım yani işe. Bakalım bir adama söyleyeceğim. Kabul ederse. Ama kardeş kardeş çalışabiliyor mu aynı iş yerinde? O da var.
Kız biz kardeş olduğumuzu anlamazlar senin.
Kız.
<laughs> Soyadın Otağan olsaydı.
Şey, soyadım Ata. Soyadım Atahan olsaydı okey.
<laughs> Kuzenin diye kandırırdı.
<laughs> Ay dün şey e, telefon almaya gittik ya. İsmim hala kimliğim gelmedi arkadaş. Kimliğimi almadım. Orada sisteme girdiler. Orada Onur Atahan Tunç yazıyor ya. Çok mutlu oldum yani. Değişmiş her yerde. Öyle. Neyse biz ev komple toplayalım babiesler, bebeklerim, canlarım, aşklarım, böceklerim. Ondan sonra pazara giderken görüşürüz. Annem de zaten koyun sağmaya gidecek. Koyun sağdıktan sonra da deneme yapacağız Esma lütfen.
Evet.
Evin her yerini temizledikten sonra arkadaşlar balkonu temizlemeye geldim. altmış bin T L'lik süpürgemin fişini takıp hemen her yeri güzel bir şekilde temizliyorum. Kızlar, neden bir yandan izlerken bir yandan yorum yazmıyorsunuz? Bakın ben istatistiklere bakıyorum, izliyorsunuz ama abone ve like atmıyorsunuz. Lütfen sizden ricam bugün güzel bir şekilde yorumlarınızı, like'larınızı atın kız. Elimden, ayağımdan, tövbe yarabbim tutun nedir yani, beni de bir yükseltin. Tamam şükürler olsun izleniyorum ama daha fazla da izlenebilirim aslında. Öyle düşünüyorum. Kızlar ev işini gördük Esmoş'la birlikte. Birazdan pazara gideceğiz. Ondan sonra annemgil koyun sağmaya gideceğiz. Annemgil gelene kadar biz de Yumaş'a bakacağız. Umaya yani. Kız bu ilan ne diyor kız?
Çocukları çağırıyorum.
Kafamı ağrıttı. Neyse arkadaşlar pazarda görüşürüz.
Hı.
Pazara doğru yol aldık arkadaşlar.
Hey
Hava da güneşli.
Çekiyor.
Nedir Asa? Nedir?
Bisikleti şuraya koy.
Nesi vardı bisikletinin?
Gel.
Ha.
Bisikleti motora koyacakmışsın.
Kız şu gider. Babası gidiyor. Motora nasıl? Baban koyacak biraz öyle mi?
Ya buna koymayacağım.
Niye?
Motoru değil, şunu çekeyim.
Tamam baban koysun diyorum, ben anlamam, düşünürüm.
Niye ben anlamam?
Ya bu çocuğun bağırması beni öldürüyor.
Ben anlamam.
Kız. Uyu kız.
<laughs>
<laughs> Küçük bıcırık. Yumaş. Uyu kızım benim. Hadi uyu.
Pazara geldik arkadaşlar. Annem gibi bir şeyler alıyor. Ben de Umay'a bakıyorum. Umay durmuyor, ağlıyor. Umay bak bakalım.
Karpuzun kilosu kaç lira?
Pazarda mıyız seninle? Şükür alışverişimizi bitirdik arkadaşlar.
Bize stil gerekmiyor mudur da ben de stil alayım.
Ettik abla, hepsini ettik onların.
Eve halı almışlar arkadaşlar. Mutfağa özel halı diktirmiştik.
Hastaşım.
Çünkü mutfağın halısı çok kötüydü yani. Böyle kahverengi tarzıydı. Zaten fayanslar da kahverengi. O yüzden açık beyaz bir şey almak tercih ettim. Yapalım mı bisikletin? Hasaşımın da bisikleti yapılmış arkadaşlar. Aferin.
Gidelim ona.
Bir, bir daha bozma, tamam mı?
Eve çıkartayım da yüz liraya alayım, bir şeyler alayım.
Hasan bisikletinin zincirini bozmuştu. Çocuk bisikleti aldığı günden beri
Ben de sana git akşama kadar.
Bekir abi de
bir türlü bir şey yapamadı yani bisikleti. Düzelmedi.
kaç tane?
Ha orada. Kaç derse kaç sor.
Bir dakika tut şimdi, bir dakika tut,
Yumoş da uyuyor.
Ben bisikletimi gitmiyorum hadi.
alamayacağım. Ne ne istedi tut şunu.
Bisikletle gidecek ablası herhalde. Demirci Meydanı bayağı bir sessiz arkadaşlar. Pazartesi olduğu halde bu kadar sessizlik ilk defa görüyorum yani. Kız. Vallahi evde hani çiçekten başka bir şey yok. Az önce Esma yine çiçek aldılar.
Hoşuma gitti.
Almayın dedikçe aldılar yani. Hiç istemiyorum.
Ben bunu nereye koyacağım biliyor musun? Çekip sehpamızın üstüne.
İyi. Bir an önce Umay büyüsün de çiçekleri yolsun yani. Nedir?
Oldu altın oldu. Şimdi girelim mi?
Göstereyim size.
Soralım mı?
Nere?
Hemen.
Pazardan geldik arkadaşlar. Kız ne oluyor?
Pazar günü değil abi, pazar. Teyze.
Pazardan geldik diyorum.
Evet kıymetli takipçilerim.
<laughs> Ay. Bu arada arkadaşlar buraya yeni halı aldık. Daha doğrusu ölçüp diktirmiştik.
Anam.
Çünkü yani ayağımız çok değiyordu, soğuk oluyordu.
Ne bu diktirdiğiniz halı mı?
O yüzden böyle bir halı almayı tercih ettik.
He, nasıl?
Umay!
Görüyorum bir bura görüyorum.
Abi sen bak da canım çok poğaça istiyor. Poğaça yapayım, tamam mı?
Abi poğaça yap, börek, çörek yemiyor
Ah, kameramı açık, kameramı şöyle açısını düzenleyeyim. <laughs>
Abi ne diyordu biliyorsun abi?
<laughs> Esma ben YouTuber olacağım diyor ille de.
Abi,
Ne?
Sizi geçeceğim.
abi.
Evet.
Abi sen diyordu ki, çörek iş güzel olur diyor.
<laughs> Asla.
Öyle mi?
Dedim ki abi çörekle poğaça yapacakmış dedim.
Vallahi.
O da dedi ki abla o kötü olur poğaça yapsın lütfen dedi. Ben de abine de o zaman dedim.
Ay ne kadar nankör bir kardeşsiniz siz ya. Bu arada bu arada, bu arada kızlar buranın halısı da değişecek yani.
Evet.
Diğer aya ya da bu aya değişir kesinlikle. Güzel, her şey güzel oluyor. Tamam. <laughs> Teker teker. Havada çok rüzgarlı kızlar. Dışarısı.
Gideyim şey getireyim. Ee, maydanoz yoluyum. Maydonez mi maydanoz mu? Yorumlara yazın. Ay şu bulutların güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Ne yapıyorsunuz kızlar? Hı? Ne yapıyorsunuz? Sevebilir miyim seni canım benim? Gel. Bu da hamile galiba arkadaşlar. Birkaç gün sonra e, inşallah doğumu gerçekleşecek yani. Buzalayacak. Şu diğerine dokunamam. O çok sinirli de bu biraz şey. Ee, ne deniyor ona ya? Tolerans gösteriyor yani. Sevdiriyor kendisini. Ah canım benim. Anam anam. Ne kadar tatlışlar ya. Hayvan sev- sevmeyen insan sevmezmiş arkadaşlar. Cidden bu da doğru. Hayatımızın da her batık ama ne yapalım, hayvanlarımız var. Ne yapıyorsun kız sen de? He? Ha sen dokunamam. Dur. <gasps> Allah kahretsin, üstümü batırdın. Git hadi tamam. Şımarma hadi. Üstümü hep batırdı bu da. Hadi. Ne istiyorsun? Acıktın mı? Acıktın mı? Hayır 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 hayır. Bak. Aa, ne diyor kız bu? Bahçeye geldim arkadaşlar. Şuradan birkaç dal maydanoz yoluyum. Maydanoz mu neyse artık. Ee, poğaçanın içine güzel oluyor arkadaşlar. Yani peynire. O yüzden şöyle küçük küçük yoluyum. Şöyle koyayım da. Hasan ille daha bir poğaça poğaça yap deyip duruyor. Hasoşumu asla kıramam. Annemgil gelmeden önce poğaçayı yapayım. Annemgil de gelsin arkadaşlar. Ondan sonra Esma ile birlikte deneme yapacağız. Yapacağız. <laughs> Ay şu kumru sesi ne kadar güzel ya. Bunların hepsi de ot galiba. Şu kadar yoldum arkadaşlar. Bu yeter peynirin içine. Eve gideyim kızlar. Maydanozu güzel bir şekilde yıkayayım, temizleyeyim. Ondan sonra peynirin içine atarım. Hamurumu yoğurayım. Ee, yoğurduktan sonra Esma ile birlikte yapacağız birazdan. Hepsini tüm detaylı bir şekilde gösteririm. Kendini yırttı, tamam. Okey. Tamam, yumurta kuzladın. Niye bağırıyorsun? Ne yırtıyorsun kendini? Selam kızlar. Dedikodu var mı? Ha? Gel. Hadi.
Sus kız! Sus! Ah! Kızlar poğaçalı hamuru yoğurdum. Yoğurdum ama yoğurdum.
May valla.
<laughs> Çok da şekilli yoğurmuşum.
Kirledin ya.
Hepsi de eşit yani birbirine. Ne istiyorsun kızım sen?
Uyumuyor, mama içmiyor.
Belanı mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne olsun istiyorsun sen?
Kucağıma alıyorum onu da ağlıyor. Ne yapmak istiyorsun?
Hı? Ne istiyorsun sen? Yeter artık, dayanamıyorum.
Zehra abla merak ediyor diyor değil.
Al ablası, al kucağına. Kendini yoluyor, kendini. Çok, çok mızmız bir kız oldu. Çok çok. Aşırı bir şekilde hem de. Hava yine bir bozdu arkadaşlar. Bir bulutlanmalar oldu. Tövbe yarabbim, bir şeyler oldu yani yine. Ablası kaldır ha. Oturtur.
Allah.
Niye öyle davranıyor ki bu çocuk?
Güreşiyor bir de ya. Kokuyor mu fasulye?
Hmm.
Ne zaman bir şey olmadı ya.
Ay fırını hemen yapıp geliyorum.
Bir daha gelme.
Fırındakileri çıkardın mı?
Ne çıkartacak?
Hiçbir şey var.
Biliyor.
Fasulye ne kadar pişer ya.
Bir buçuk saat.
Ne dedin Esma?
Fasulye.
Ne olmuş?
Pişmiş miydi?
Zannetmiyorum. Umay.
Kığı ne ya?
Ihı ne demek kızım, açıklamasını yapar mısın bana? Ne demek hele o?
Elbiseni geri götürdü ağzına.
Ne?
Elbiseni geri götürdü ağzına verdi. Ayağa kalkınca da ağlıyor.
Umay lütfen sessiz ol kızım. Rica ediyorum canım benim. Bak size poğaça yapıyorum.
Esma.
Aman aman aman. Ama hiç de
Nasıl bir şey yapın haydi.
Hep ablası yapsın.
Ama poğaça istediniz yani, ne diyeyim ben şimdi size?
Biz istedik.
Bir istemedik abi, niye uyduruyor?
İstemediniz mi? Az önce poğaça yap abi diyen ben miydim? Ay yemin ederim arkadaşlar, buna beni yalancı çıkartacaklar iki dakikada. Kız rezil etmeyin beni YouTube'dan neyini.
Hep kumandayla oynuyor.
Kumandayı kırıyor lan, kırıyor.
Kırın kırın. Çok zaten para, kırın.
Umay kırar valla.
Ağzını sık zaten.
Az.
Kırın. Ağzına sen kuşadalarına gittin de.
Ya.
Kuşadasına neyim gidiyor azdık.
Sen de gidiyorsun ayım. Yemekler bu güzel Esma ablasını
Ben de yapayım mı?
Yap canım yap.
bedava.
Demek ki bu.
Yazmazsan diyor. Yaptırması güzel şeyler var diyor.
Esma abla.
Her tatlıdan vardır belki bir şey yedimdir.
Bu hayatta demek ki yükselince insanlar istemez olmuş.
Esma abla.
Aynen.
Esma var ya.
Çekemiyorlarmış.
Onu anladım. Kız bitli.
Hey aşkım.
Sıcak çikolata yapıyorlar bir görsen.
Şey, Hasan'dan ne tatlısı yemişti? Ekler mi?
Ekle.
O ne kız?
Her şey var.
Nasıl yani?
O ne?
Eklerini biliyor musun?
Ya. Ekler tatlısı. Kız varoş! Annenin karnında sen ekler pastasıyla mı büyüdün? Tövbe yarabbim kurabiyesiyle ha?
Ben yedim abi.
Ama bize yurtta sürekli yapıyorlardı.
Ezik mi fuyle? Gelmiş bana diyor ki ekleli bir tövbe yarabbim ekleri mi neyse artık.
Ekler.
Ekler mi neyse. Şu çarpanlar ekler. Matematikteki ekler mi?
Ben yedim.
Hasan yemiş bak, görüyor musun?
Nasıl, ne oluyor ekler oğlum?
Abi bir tatlı var.
Et yok da diyor şey var diyor, balık. Yemeklerde.
Bir güzel. Balık var, et diyorlar bak.
İyi, yin. Yin min.
Balık yemem.
Nugget falan var oluyormuş kahvaltıda ondan.
Vallahi bir güzel oluyor nugget. Ketçapı da döküyorum.
Çok sağlıklı. O kadar sağlıklı ki oğlum ye.
Hasan diyor ki Hasan bizim evimizde öyle şeyler yok aşkım. Öyle bir kahvaltı.
Patates.
Orada yedin yedin.
Burası Tunç Konağı. Tunç Konağı'nda neyi bulursan onu yiyeceksin Hasan.
Konak belli ya, konak oldu.
Ay şu saçlarımı şöyle yapayım da. Umay'cığım, bebeğim. Heh, böyle sessiz dur tamam mı kızım?
Kumandayı verdim ya ona.
Aynen.
Aşkım ne haber?
Şimdi kumandayı koparım diyorum yarın.
Bizim günümüz böyle geçiyor yani arkadaşlar. Annem gelene kadar Umay'a bakıyoruz. Ondan sonra annem geldi mi de onlar yemek yiyor yani biz de yiyoruz.
Annem gördüm, nereden gidiyorlar da.
Yemek yedikten sonra da Esma bulaşık yıkıyor. Sonra denemenin başına oturuyoruz yani. Günlük rutinimiz bu. Deneme bittikten sonra da ya müzik dinliyor, ya yola gidiyor, ya film izliyor.
Ya.
Hasan, bak lütfen rica ederim bak.
Çok konuşma.
Hayır konuştuğum bir şey söylemiyorum. İnsanlar sonra yanlış anlıyor ya.
Hasan'a bakma, her şey yalandır o.
Esma düzgün yap şunu.
Şöyle de güzel değil mi?
Ne bileyim ben, şakasız şukasız yapma.
Bir sokum şey yoğuruyorum poğaça.
Ne yapayım? yüz kiloluk poğaça mı yoğurayım?
İki tepsi yoğuracaksın, yiyecek.
Hamur işi zararlıdır, fazla yeme. Yeter size bu. Kız! Kız kumandayı Allah'ım yarabbim ben ben.
Hasan uzun simit almışsın ya. <laughs> Onu yarın beslerim öyle.
Hasan kaç dakika olmuş oğlum bak hele. Hadi aşkım.
Bakma hacı.
Lütfen oğlum.
Onu yarın beslenene koyalım.
Abla sus deme. O kamera bir düşsün.
Aa, beş dakika olmuş.
Tamam telefonu kapat, ben en son kendime gösteririm. Yeter aşkım. Fazla insanları sıkmayalım.
Aa!
Arkadaşlar poğaça fırından çıktı. Fırına verdim. Şöyle göstereyim. Biz Tuğba yengemi sorup duruyorsunuz. Anam burada, anam burada. Ne?
Vallahi bilmiyorum ki. Kız kaç gündür soruyorsunuz burada anam küsmüş değiliz kız tüh. Kaç kişi yorum yazdı öyle. Gir bak hayata bilmiyorum. Güzel oldu, daha güzel olabilirdi. Susam serpecektim üstüme ama baktım yok arkadaşlar susam. O yüzden ben de serpmedim. Ee, işimiz bitti. Esmoş e, içeride. Annem geldi koyundan. Uma'ya bakıyor annem. Biz de birazdan yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Öğlen yemeğimizi. Öğlen yemeğimizi yedikten sonra da e, şey olacak. <clears throat> Deneme yapacağız. Mu. <laughs> Deneme yapacağız arkadaşlar. İçeri gideyim ben. Şöyle manzara eşliğinde göstermek istedim sizlere. Güzel oldu, yumuşacık oldu. Şöyle göstereyim. Kızlar yemeğimizi yedik Esmoş'la. İşimiz bitti. Umay uyuyor. Annem de bahçeye gitti. Kız o?
Şey ya.
Hmm. O deneme nerede de benim o deneme?
Bilmiyorum ben.
İçeride herhalde, tamam, o denememi getireyim. Neyse kızlar, videoyu kapatayım ben. Biz deneme yapacağız Esma ile birlikte. Bir göstereyim denememizi. Şunu aldık. Bakalım kaç sonuç yapacağız.
Şöyle.
Videoları pek fazla uzun çekmek istemiyorum. yirmi dört yirmi beş dakika yeterli diye düşünüyorum. Kendinize çok çok dikkat edin efendim. Güzel güzel yorumlarınızı yazın. Sen de bir şey söyle Esmoş.
Görüşürüz. <laughs> Bay bay.
Allah Bay bay arkadaşlar.
<laughs> Bay bay.
Allah razı olsun Esma. Çok güzel konuşmalarını yaptın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.